Evet. Arkadaşlar biraz önce video kesildi. Arkadaşlar kaybettik. Brawl Stars oynuyoruz bugün. Buraya taretimi koysam, yok şuraya koyayım. Arkadaşlar tam şuradan Edgar'a vursun. Boş boşuna bastık aksesuarı. Bak gir. Mallar. Bu ay bit son sözlerinizi söyleyin. dokuz bin dokuz yüz can oldu ya. Allah öldü. Mol. Buraya gelen ölür. <laughs> Buraya gelen ölür. Ölür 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 diyor. Ölür diyorum, ölür. Ölür ölür. Oğlum çok geldi, hakkı rahmetine kavuştu. Ölür ulan ölür. Sen diye öldürür. Gelme ulan. Tartımın ult aksesuarını basarım ulan. Bu gelecek gibi lan. What the boss up ya? Yeah. O zaman kaybettik. Oğlum yeter arkadaşlar. Ben sushi'de devam edeceğim. Arkadaşlar yendik. Şükürler olsun. Şimdi o özel anı. Tın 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 tın. Geliyor. Geliyor ve işte geldi geldi geldi. Kral geldi. Açıyoruz. Allah şimdi arkadaşlar Allah. Taktik biliyorum. Hop. Açtık. Hop. Açtık. Hop. Açtık ve hop. En azından abi. Yani şey inşallah. Abi. Ne? Açtık. Sırayı. Ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek. Evet. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Görüşürüz.